Evet, hemen döneceğim size. Maçı konuşmaya başlayalım. Nasıl bir karşılaşma olur Trabzonspor Beşiktaş mücadelesi? E, milli ara sonrası önemli bir maçla e, hafta geçecek. Beşinci hafta. Yusuf Kenan, seninle başlayayım.
Yani Trabzonspor açısından artık biraz puan kaybına dur demek ve oyunu biraz oturtma fırsatı. Ee, iyi transfer yaptı aslında, kötü transferler yapmadı. Son transferleri de e, bence gayet yerinde tercihler oldu Trabzonspor adına ama aynı fikirdeyim. Yani bu sezonun gidişatı şampiyonluk yarışında süper iddialı, çok iddialı bir Trabzonspor göstermiyor bize. Bu da doğaldır. Biraz zaman bırakmak gerekiyor. Çünkü e, yeni bir kadro inşa ediliyor ve bu inşa sürecinde e, en önemli parçasını da kaybetti. Orşiç'i de kaybetti. Belki teknik direktör açısından saha içindeki en çok güvendiği e, takımı saha içinde idare edecek oyuncusunu uzun vadeli bir şekilde kaybetmiş oldu. Çok büyük şanssızlık. Ama yapılan transferler ve profillerine baktığımızda az çok oynanacak oyunu tahmin edebiliyoruz. Ben orta sahasını çok yumuşak buluyordum Trabzonspor'un. Oynanan maçlarda da artık hani rakipleri çok rahat geçiyordu orta sahayı. Oraya da transfer yapıldı. Daha dirençli bir takım bekliyorum Trabzonspor'dan. Beşiktaş'a bakacak olursak, yani Abubakarsız Beşiktaş bambaşka bir takım. Onu söylemiş olmak gerekiyor. Yapılan transferlerde de halen temel bir eksik olduğunu düşünüyorum ben. Yani savunma merkezine yapılan transferlerin şu an soru işareti kıvamında benim açımdan. E, halen en iyi stoper performansını Necip'ten izleyebiliriz.
Evet, bu çok şu anda çok hakim bir görüş şu anda.
Yani çünkü yani şu anlamda söylüyorum. Diğerleri saf stoper ve belki stoper özellikleri daha iyi oyuncular olabilirler. Ama Necip en azından kendi limitlerini biliyor ve o limitler dahilinde oynadığı için çok daha az risk alıyor ve çok daha az hata yapıyor. Bu arada tebrik ederim gerçekten yani kariyeri boyunca e, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bence çok büyük bir saygıyı hak ediyor. Zaman zaman hani biraz e, eleştiri, zaman zaman da eğlence konusu oluyor işte. Necip'i koyarız vesaire. O iş öyle değil yani. Adam ne zaman görev verirseniz elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bazen yeterli olmuyor. Bazen çok iyi oynuyor. Bu sezon başlangıcı da fena değildi. Hala savunma ile ilgili soru işaretleri var. Ee, Rebic evet istediği formda başlayamadı. Aynı fikirdeyim. Rashica toparladı. Cenk'in dönmesi önemli. Cenk Tosun bence bu takım için önemli bir karakter. Oynadığı zaman da saha içinde başkalarını da iyi oynatma gibi bir özelliği var. Orta sahası zaten bence iyi Beşiktaş'ın. Ki orta sahaya belki biraz daha e, pasör bir isim beklerdim ama Alex Oxlade-Chamberlain'den de bu bekleniyor sanırım ama onun da sakatlığı var yanlışım yoksa. E, onunla ilgili ufak bir aynen o ufak bir sakatlık geçirdi.
İşte o artık çalışmalara başladı takımla ama.
Onda da hep emin, yani hiç emin olamıyorsun. Her an bir acaba yani sürekli olacak mı? üç dört hafta, dört beş hafta oynayacak mı diye. Öyle bir risk e, söz konusu.
E, iyi bir sezon başlangıcı Beşiktaş açısından. Bu transfer döneminde çok eleştirilmesine rağmen Şenol Hoca'nın varlığı şu an Beşiktaş'ı, e, Beşiktaşları daha doğrusu bence e, Beşiktaşlara umut veriyor. Eğer Şenol Hoca olmasaydı farklı şeyler konuşurduk bugün.
Mehmet, sen ne söyleyeceksin?
Şenol Güneş faktörü önemli. E, çok iyi bir teknik direktör. Ee, bir de yani Fatih Terim'in iki bin on yedinin aralığında nerede kalmıştık tweet'i ve iki sene şampiyonluk yaşamıştı Galatasaray. Yani Fatih Hoca o kariyeri e, milli takımdaki o sıkıntılı süreçte bitirmek istemedi. Benzer senaryoyu ben Şenol Güneş'te gördüğümüzü düşünüyorum. Çünkü milli takımdaki son dönemi, evet turnuvaya gittik ama felaket bir futbol. Üstüne e, Dünya Kupası elemelerine katılma hakkı da kazanamamıştık. O Hollanda farklı yenilgisi diyebilirim. E, görevine artık orada son verildi. Öyle bırakmayacaktı o kariyeri Şenol Güneş ve geçen sezon Beşiktaş'ı ayağa kaldırdı. Bu çok zor bir şeydir Melik yani. Beşiktaş üçüncü olurken Nisan ve Mayıs aylarında kırk bin taraftara Vodafone'da, daha doğrusu Dolmabahçe'de maçlarını oynuyordu. Zaten Şubat ayından beri maç kaybetmeyen Beşiktaş var. İstatistiklere de yansıyor. Şimdi Avrupa'ya da e, potaya attı kendini konferans ligine. Fenerbahçe'den farkı şu, Fenerbahçe'nin grup biraz daha rotasyona müsait bir grup. Beşiktaş'ın grubu bu anlamda rotasyon yapmazsa Beşiktaş bu grupta lider olur ama hani rotasyon yaparsa çok net konuşamam. Sonuçta Kulüp Brugge ne olursa olsun bir ekolü olan e, takım diyebiliriz artık son yirmi yıl e, özelinde.
Evet.
Trabzonspor maçına gelecek olursak da Şenol Güneş'in e, Trabzon deplasmanlarını düşündüm Beşiktaş'ın başında. E, yenilgisi galiba yoktu Melike. Yani ben hatırlamıyorum. İzleyiciler lütfen uyarsın ama geçen sezonda bir beraberlik çıktı orada. Beşiktaş'ın çok e, galibiyet serisi vardı aslında. E, Trabzon'daki o beraberlikle e, son bulmuştu.
Evet.
Yine ben beraberliğe yakın bir maç görüyorum. Çünkü Bjelica'nın iki sıfırlık Galatasaray yenilgisinden ders alacağını ve biraz daha dirençli bir orta saha. O günkü orta sahayı hatırlatayım. Kourbelis, Bakasetas ve Bardi. Üstüne bir de kenarda Abdülkadir çok varlık gösterememişti Galatasaray'a karşı. Bu sefer Beşiktaş'a karşı daha dirençli bir orta saha ve Aboubakar'ın yokluğu da muhakkak Beşiktaş'ı olumsuz etkileyecektir.
Bu arada Gökhan İnler altı yıl sonra Beşiktaş'a döndü. İlk gelişinde ilk röportajını ben yapmıştım bu arada. Onu hatırlıyorum. Çok iyi bir dönemdi. O Leicester'ın şampiyonluğu, Türkiye'ye gelişi vesaire böyle enteresan bir dönemdi.
Hı hı.
Ve çok konuşulmuştu Türkiye'ye gelişi.
Başarısızdı Beşiktaş dönemi, Beşiktaş şampiyon olsa da.
Evet ama evet beklenti çok yüksekti ondan ama evet başarısız bir Beşiktaş kariyeriydi.
Beni beni çok şaşırtan bir oyuncu Melik. Yani şöyle söyleyeyim.
Ee, Gökhan İnler seksen dört doğumlu, otuz dokuz yaşında diye biliyorum. Ee, otuz beş yaşında futbolu bıraktım dese neden demezdim.
Evet, otuz dokuz yaşında.
Çünkü Başakşehir'de de ayağa kalkamadı ki Başakşehir'in özelliği e, büyük takımlarımızda yapamamış oyuncular oraya gittiği zaman bir şekilde ayağa kalkması bir şey. Tolga Ciğerci en son örnek. Şu an Ankaragücü'ne gayet iyi oynuyor. Gökhan İnler orada da iyi değildi ama Adana Demir'de müthişti.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Ee, geçen sezon da hiç fena top oynamadı. Yani uzun süredir Adana Demirspor'da iyi oynuyor. Hatta benim o kadroyla ilgili acaba hani Stambol'i Gökhan İnler yaş ortalaması biraz yüksek taşıyabilir mi diyordum. Ön tarafta çok hareketli oyuncular, hep hücum, ofans gücü yüksek bir yapı. Orada yani Gökhan İnler'in varlığı bence Badou Ndiaye ve Belhanda'ya da olumlu sirayet etti. Etrafını da iyi yönlendirdi. Güzel bir final olacak onun adına. Beşiktaş kariyeri de tekrarlayayım. İlk sefer iyi gitmemişti. Hiç iz bırakamamıştı. Bir Napoli eşleşmesinin olduğu dönem Beşiktaş'ta diye aklımda kalmış. Ee, bu sefer umarım iz bırakır. Ee, ama hani oyun karakteri olarak zaten özel bir oyuncu. Ama anladığım kadarıyla tabii şu e, Melike, futbolculuk sonrası da e, idare anlamda hani ceketini giyerek diyelim Beşiktaş'a hizmet edecek gibi gözüküyor.
Sen ne söyleyeceksin Yusuf Kenan?
İyi oyuncu, kariyerinin belirli bir bölümünü üst seviye oynadığını düşünüyorum. Milli takım için de önemliydi, İsviçre milli takımı için. Keşke bizim milli takımımızda olsaydı. Gayet iyi performans sergilerdi. Katılıyorum, Beşiktaş dönemi iyi geçmedi Gökhan İnler'in. Tek takıldığım nokta, yani haberleri gördüğüm için söylüyorum burada. Şenol Güneş Gökhan İnler'in futbol direktörü olmasına onay verdi. Yani bu tersi olması gerekiyor. Bu hatayı daha önce başka kulüplerimiz de yaptı. Şenol Hoca bildiğim kadarıyla şu ana kadar bir sportif direktör ya da bir futbol direktörü tarzında bir figürle çalışmayı çok yeğlemiyor. Bunu Fatih Terim de istemiyor. Bunu Mustafa Denizli de istemiyor.
Evet, genelde bu tarz teknik adamlar bunu istemiyor zaten.
Yani o jenerasyonun, o üç büyüklerin, Türk teknik direktörler arasında üç büyüklerin temel tercihi her şeyi ben kontrol ederim, her şeye ben karar veririm düşüncesi. Hatta bu konuda yönetimlerle de zaman zaman tartışmalar yaşıyorlar. O yüzden hani Gökhan İnler nasıl bir görevde olacak bir sonraki sene, onu hani net tanımı nasıl yapıldı onu ancak görürüz ama genelde mekanizma ters işliyor. Yani bir futbol direktörü, teknik direktör seçiyor ve öyle yola devam ediliyor. İnşallah hayırlı olur. Beşiktaş açısından iyi bir e, iyi bir opsiyon çünkü uluslararası arenada da iyi bir kart viziti var ve Gökhan İnler bazı transfer görüşmelerinde size katkı sağlayabilecek bir oyuncu.
Evet.
Birçok eski takım arkadaşı var sonuçta ve e, oradaki network'ü de, oradaki bağlantıları da iyi kullanabilecek bir oyuncu. Umarım hayırlı olur. Saha içi açısından çok büyük bir beklenti de olmamak gerekir diye düşünüyorum. Yani hem yaş itibarıyla hem de rolü biraz sanki Mata'nın rolü gibi olacak.
Mata gibi olabilir.
Türkiye Kupası maçları muhtemelen olur.